Merhaba, hazırlamış olacağımız bu video Doğa Ortaokulu Meclisi tarafından hazırlanmış olup bütün öğretmenlerimize armağan edilmiştir. Merhaba, koordinatörümüz Nazlı Sert'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü hakkında ne demek istersiniz?
Tüm öğretmenlerimizi çok seviyoruz. Geleceğimizin mimarı olan öğretmenlerimize. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyoruz. Teşekkür.
Merhaba, Ortaokul Müdürümüz Gülden Belediye'yi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz?
Bütün öğretmenlerin bu güzel gününü kutluyoruz.
Öğretmenler Günleri kutlu olsun.
Do you know Nergis Burcu Önal?
Oh, yes, she's an excellent teacher.
What do you think about Nergis Burcu Önal?
I think that she really cares about the children and wants them to get a good education so that they can do very well in their life. Yes, she's very good.
Thank you.
Well, happy Teachers' Day.
Merhaba, Ecem Nur Altındağ'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Peki onun hakkında ne düşünüyorsunuz ve Öğretmenler Günü'nü nasıl
Biz bu geleceğin çocuklarını onlar yetiştiriyor güzel bir şekilde. Bizim önümüzü açan bütün öğretmenlere teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Happy Teachers Day.
Selin Aydın'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Dilekleriniz neler 24 Kasım için?
24 Kasım için başarılı öğrenci yetiştirmesi, güzel talebeler yetiştirmesi daha iyi olur bizim için. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Merhabalar. Merhabalar. Hüseyin Temur öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz?
Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hüseyin hocamızın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Gelecek nesillere böyle umut olan öğretmenlerimizi, yenilikçi öğretmenlerimizi sevgiyle kucaklıyorum.
Merhaba, Özlem Hanım öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tabii, evet, tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz?
Öğretmenlerimiz bizim için kutsaldır. İyi ki varlar.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Burcu Demirel öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanıyoruz tabii ki. Öğretmenlerimizi tanımamak mümkün mü? Biz öğretmenlerimizi tanıyoruz.
24 Kasım Öğretmenler Günü hakkında ona ne söylemek istersiniz?
Öncelikle öğretmenlerimizin dünyanın diğer uygar ülkelerinde olduğu gibi çağı yakalamalarını, onlara diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi çağın standartlarına uygun yaşam koşullarında, uygun mesleki ortamlarda yaşamalarını diliyoruz. Aynı zamanda öğretmenlerimiz bizim rehberlerimizdir.
Onlardan birazcık da ezber bozan bazı ifadeler, ezber bozan bazı öğrenim yöntemleri bekliyoruz. Budur.
Teşekkürler.
Merhaba, Emine Tekdemir'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili kısa bir mesaj verir misiniz?
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Merhaba, Osman Hoca öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Merhabalar, evet Osman Hoca öğretmenimizi tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani öğretmenler toplumun eğitiminde son derece önemli yere sahip insanlardırlar. Aileden sonra insanların eğitilmesinin en büyük gerçekleştiği mekanlardan bir tanesi okullardır. Ve okullarda da bu görevi öğretmenler üstlenmektedir. Ve bu yüzden öğretmenler bizim için son derece önemlidir. Toplum için, insanlık için ve dünya için eğitim olmazsa olmazdır. Osman Acar öğretmenimiz de diğer öğretmenlerimiz gibi bu görevi üstlenmektedir. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü Osman Acar öğretmenimizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlarım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, Duygu Mert hocamızı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz?
Tabii, Öğretmenler Günümüz şimdi öğretmenlerimiz, talebe çocuklarımızın en güzel bir anne baba gibi bir şefkat gösteren öğretmenlerimizdir. Onların bu güzel doğum gününü kutluyorum. Bu güzel günü kutluyorum. Başarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, Yasemin Ortakçı öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki öğretmenimiz hakkında ne demek istersiniz? Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi öğretmenime başarılar dilerim. Ne diyeyim artık başka?
Teşekkür ederim.
Merhaba, Ülfet Metin'i tanıyor musunuz?
Evet. Evet, tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü ve öğretmenlerimiz için bir şeyler söyler misiniz?
Öğretmenleri ve öğretmenlerimizin hepsini seviyoruz. Çocuklarımızı çok seviyoruz. Onlara başarılar diliyorum. Öğretmen ve öğrencilerimize.
Merhaba.
Merhaba.
Pelin Kahraman'ı tanıyor musunuz?
Kimi?
Pelin Kahraman.
Ben bütün öğretmenleri tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili kısa bir mesaj verir misiniz?
Bir harf öğretene 40 yıl köle olur. Öğretmenler başımızın tacı, geleceğimiz.
Teşekkür ederiz.
Öğretmen
Merhabalar, Sertuğ Yaylagül öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Merhabalar. Evet, tanıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz Sertuğ öğretmene?
24 Kasım Öğretmenler Günü bütün öğretmenlerimize kutlu olsun.
Teşekkürler.
Merhaba, Bedil Aslan hocamızı tanıyor musunuz?
Öğretmenler Günü için kısa bir mesaj söyleyebilir misiniz?
Tüm Öğretmenler Günü, Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhabalar, Büşra Zeybek hocamızı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü hakkında ona ne söylemek istersiniz?
Öğretmenlik dünyanın en kutsal mesleklerinden biri. Onların Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum, kutluyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
ederim. Merhaba, acaba Neslihan Vatansever'i tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Peki ona Öğretmenler Günü'yle ilgili ne mesaj iletmek istersiniz?
Geleceğimizin en büyük aydınlatıcılarından olan, ben de bir öğretmen adayı olarak öğretmenlerini Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, Selin Savaşır öğretmeninizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii ki.
24 Kasım Öğretmenler Günü hakkında ne söylemek istersiniz Selim öğretmene?
Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ailenizle beraber mutluluk içerisinde, talebelerinizle beraber iyi geçirmenizi temenni ediyoruz. Hoşçakalın.
Merhaba, Gözde Okumuş'u tanıyor musunuz acaba?
Evet, tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz?
Gözde öğretmenimizin de tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, İhsan Beyoğlu'nu tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz?
Bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Merhabalar, Suniye Genç öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü için Suniye Hoca'ya ne söylemek istersiniz?
Öncelikle Suniye Hoca'nın, daha sonra babamın ve diğer bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, İbrahim Sızın öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü ile kısa bir mesaj verir misiniz?
Ben kendim de eğitimci olduğum için bütün Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, Özlem Özkan hocamızı tanıyor musunuz?
Evet.
Öğretmenler Günü için kısa bir mesaj söyleyebilir misiniz?
Öğretmenler Günü için tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başarılar diliyorum. Öğrencilerle uğraşmak çok zor.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Fatma Yavuz'u tanıyor musunuz?
Evet, bizim Emre'nin sosyal öğretmeni, sosyal bilgiler öğretmeni.
Peki ona Öğretmenler Günü hakkında ne mesaj iletmek istersiniz?
Özellikle kutsal bir meslek yaptıklarını söyleyebilirim. Yani çocuklarımızın öğrenci olarak, bir aile olarak onlara emanetler. Ve yani önümüzdeki günlerdeki Öğretmenler Günlerini kutluyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, Fatma Şimşek hocamızı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz?
Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Başta öğretmenlerimiz çok kutsal bir meslek yapmaktalar.
Yarınlarımızı yetiştirecek olan bu öğretmenleri çok kutsal bir meslek yaptıklarından dolayı kutluyorum ve onlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba, Duygu Akın Yücel hocamızı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz öğretmenlerimize?
Bence öğretmenlik yeryüzündeki en kutsal meslek. Çünkü bütün herkese hayata kazandırıyorsunuz, hayata hazırlıyorsunuz. O yüzden bütün öğretmenlerin öncelikle çocukları sevmesini diliyorum. Bu kadar. Herkesin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Kemal Ertürk öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
24 Kasım Öğretmenler Günü için Kemal öğretmene ne demek istersiniz?
Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarız. Öğretmenler bizim ülkenin temel taşları. Ne öğreniyorsak onlardan öğreniyoruz. Umarım laik Türkiye Cumhuriyeti'nde her zaman aynı şekilde kalırlar ve öğrencilere güzel şeyler öğretirler.
Teşekkürler.
Merhaba, Özel Karaslan'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki 24 Kasım hakkında neler düşünceleriniz neler?
Öğretmenler Günü olduğu için Öğretmenler Günü'nü herkesin kutlarım.
Merhaba, Neslihan Dinçer'i tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü hakkında ona ne demek istersiniz?
Öncelikle bütün öğretmenleri Öğretmenler Günü'nün en içten dileklerimle kutluyorum. Bundan sonra gelecek bütün öğretmenler için de, yeni gelecek nesiller için de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, Ekrem Şimşek hocamızı tanıyor musunuz?
Tanıyoruz. Tanıyoruz.
Peki Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz?
Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz kendisini. Emeği oldu bir aile.
Aynen, Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Merhabalar. Seçil Kezzap öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Öğretmenimize Öğretmenler Günü için nasıl bir mesaj vereceksiniz?
Öğretmenler bu nesli yetiştiren insanlar. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, Erdoğan Bingöl hocamızı tanıyor musunuz?
Evet.
Peki Öğretmenler Günü için kısa bir mesaj verebilir misiniz?
Öğretmenler kutsaldır. Öğrencilere yıllardan beri eğitim verdiği için onların değeri ayrı yani. Yani öğrenciler için daha önemli yani.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, Kübra Yalavaç hocamızı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Öğretmenler Günü için öğretmenlerine ne demek istersiniz?
Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Özellikle Kübra Yalovaç hocamızın.
Merhabalar.
Merhaba.
Aslan Kabakçı öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Çok değerli bir öğretmenimizdir. Gerçi bütün öğretmenlerimiz değerlidir.
24 Kasım Öğretmenler Günü için öğretmenimize ne söylemek istersiniz?
Öğretmenlik mesleği Türkiye'de, gerçi dünya çapında en kutsal meslektir.
Yani çocuğun ilk olarak aldığı aile eğitiminden sonra okul eğitimi başlar. Bu da aile eğitimi gibi çok temel bir eğitimlerden biridir. Onun için bu mesleği yapmak için ateşten gömlek giyenlere, elini taşın altına sokan öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Öğretmenler günleri kutlu olsun. Bu yüce mesleği yapanları üzmeyin. Geleceğin öğretmenleri siz olacaksınız çünkü.
Teşekkürler.
Merhaba, Gülşah Duran Çakır hocamızı tanıyor musunuz?
Tanıyorum efendim.
Peki Öğretmenler Günü hakkında kısa bir mesaj verebilir misiniz öğretmenlerimize?
Sayın Gülşah öğretmenimiz saygıdeğer, güler yüzlü ve sevimli bir insandır. Hürmetlerimi ve saygılarımı takdim ederim. Unutmak çok zor öyle güzel insanları. Güler yüzlü olması yeterli değil mi sizce?
Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, Yiğitcan Kesendere öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Peki Öğretmenler Günü için neler düşünüyorsunuz?
Yani öğretmenler bizim başımızın tacı. Onları sadece bir gün değil, hemen hemen her gün anmak ya da arada bir böyle ziyarete gitmek en doğrusu olur. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü şimdiden kutlarım.
Teşekkür. Merhaba, Süleyman Mutlu hocamızı tanıyor musunuz? Evet. Peki ona iletmek istediğiniz mesaj var mı? Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, İsa Tosun öğretmenimizi tanıyor musunuz? Evet, tanıyoruz. Peki 24 Kasım Öğretmenler Günü için ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek istersin?
Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bütün öğretmenler değerlidir. Öğretmenler bizim her şeyimiz.
Benim annem de bir öğretmen, onun da Öğretmenler Günü kutluyorum.
Merhabalar. Erdem Düvenç öğretmenimizi tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyım? Bütün öğretmenler tanınmaya değer.
24 Kasım Öğretmenler Günü için ona ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Toplumu ışıklarıyla aydınlatan bütün öğretmenlerimiz gibi onun da bu kutsal mesleği aşkla devam ettirmesini temenni ederim. Umarım sizin gibi güzel gençler yetiştirir. Kutluyorum bu arada Öğretmenler Günü'nü.
Teşekkürler.
Ortaokul Meclisi Öğretmenler Günü'nüzü kutlar.